Uh. Yeah. Uh.
iki bin yirmi dört yılında birbirinden güzel diziler izledik. Yılın sonuna yaklaşırken iki bin yirmi dört yılında çıkan ve milyonlarca insanı kendine hayran bırakan, benim de favorim olarak belirlediğim on diziyi sizler için sıralıyorum. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Hadi gelin dizilere geçelim. İlk önerim tazecik bir dizi olan Dexter Original Sin olacak. Eğer Dexter'ı sevdiyseniz, Dexter'ın gençliğini anlatan bu dizi tam size göre. Dexter Original Sin, bizi seri katil avcımız Dexter Morgan'ın karanlık yolculuğunun ilk adımlarına götürüyor, gençliğine götürüyor. bin dokuz yüz doksanlı yılların Miami'sinde geçen bu dizide Dexter'ın gençliğine, içindeki öldürme dürtüsünü keşfedişine ve kodla tanışmasına odaklanıyoruz. Dexter'ın cinayet işleme dürtülerini kontrol etmesini öğreten kişi bildiğimiz gibi üvey babası Harry Morgan. İşte bu dizide Harry'nin Dexter'a doğru kişileri avlamayı öğrettiği anlara ve Dexter'ın avcıya dönüşümüne şahit oluyoruz. Hem suç draması, hem psikolojik gerilim, hem de Dexter'ın en derin korkularını ve motivasyonlarını anlamak için eşsiz bir fırsat. Birçok karakterin genç hallerini de göreceğiniz bu dizinin ilk bölümünü çok ama çok beğendim. Ayrıca orijinal Dexter'ımız Michael C. Hall da dış ses olarak dizide yer alıyor. Bir sürpriz yapılır da dizide görür müyüz? Zaman gösterecek. İkinci önerim bana göre yılın en iyi dizilerinden biri olan The Penguin. Gotham şehri yıkımın eşiğinde ve suç bataklığına daha önce hiç bu kadar yakından bakmamıştınız. Eğer The Batman serisini izlediyseniz işte bu dizi tam bir suç krallığı destanı. The Penguin dizisi Gotham'ın en tehlikeli ve yükselmekte olan suç baronlarından biri olan Oswald Cobblepot yani namı değer Penguin'in hikayesine odaklanıyor. Colin Farrell'ın mükemmel oyunculuğuyla hayat bulan bu karakter mafyanın boşalan tahtına göz dikmiş durumda. Bir yandan şehirdeki güç dengeleri değişiyor, diğer yandan Penguin'in yükselişine ve Gotham'ın karanlık yeraltı dünyasına neler döndüğüne şahit oluyorsunuz. Son bölümlerde çıta arşa çıkıyor, bunu net olarak söyleyebilirim ve yılın en iyi dizilerinden biri, kesinlikle izlemelisiniz. Üçüncü önerim yine yepyeni dizilerden biri olan Landman. Landman, petrol kıyıları, güç oyunları ve Amerikan rüyasının karanlık yüzünü gösteriyor. Eğer Yellowstone dizisini sevdiyseniz bu diziyi de çok seveceksiniz ki zaten bu dizinin de arkasında aynı isim var. Landman, petrol ve doğalgaz dünyasının acımasız gerçeklerini anlatan Teksas'ın uçsuz bucaksız topraklarında geçen bir dizi. Petrol sondajları, büyük servetler ve daha da büyük yalanlar. Bu hikayede kara altın için savaşanlar arasında entrika, ihanet ve güç hırsı başrolde. Dizinin yaratıcısı da az önce bahsettiğim gibi Yellowstone efsanesinin arkasındaki isim olan Taylor Sheridan. Yani anlayacağınız harika bir dram dizisi ve mükemmel karakter derinliklerine sahip oyunculuk performansları var. Son dönemde yaptığı tüm dizilere de bayılmıştım. Bu diziyi de çok beğendim. Bir sonraki önerim Netflix'ten geliyor. yüz Yıllık Yalnızlık ki orijinal adıyla Cien Años de Soledad.
Yüzyıllık Yalnızlık aslına bakarsanız dünyanın edebiyat hazinelerinden biri ve sonunda da ekranda kendine hayat bulmuş. Gabriel Garcia Marquez'in kaleme aldığı ve edebiyat dünyasını sarsan Yüzyıllık Yalnızlık çok güzel bir dizi olmuş ve bizi Buendia ailesinin kuşaklar boyu süren büyülü ve trajik hikayesine davet ediyor. Kolombiya'nın hayali kasabası Macondo'da geçen bu destansı hikaye, aşk, lanetler, savaşlar ve yalnızlık arasında sıkışmış bir ailenin karmaşık dünyasını anlatıyor. Mutlaka izleyin. Bu diziyi de çok seveceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki önerim Amazon Prime tarafından yayınlanan Fallout. Fallout dizisi aynı isimli efsanevi video oyun serisinden uyarlanan ve post-apokaliptik dünyayı en çarpıcı haliyle ekrana taşıyan bir yapım. Bu dizi hayatta kalmanın, insanlığın en karanlık içgüdülerinin ve retrofütüristik bir dünyada maceranın destansı bir birleşimi. Nükleer bombaların dünyayı harabeye çevirdiği bir gelecekte insanlar Vault adı verilen yeraltı sığınaklarında yaşıyor ama dışarıdaki dünya boş değil. Mutantlar, haydutlar ve yozlaşmış kalıntılarla dolu. Dizinin kahramanları bu tehlikeli dünyada hayatta kalmaya çalışırken insan doğasının vahşi ve yozlaşmış yüzüyle yüzleşiyorlar. Dizi retrofütüristik elliler estetiğiyle nükleer kıyameti harmanlamış. Gelişmiş teknolojiler, terk edilmiş şehirler, çılgın mutantlar ve ikonik power armorlar. Kısacası bu evrenin her detayına aşık olacaksınız. Sıradaki önerim ödülleri silip süpüren Baby Reindeer. Hazır olun çünkü bu dizi sizi rahatsız edici bir gerçeğin tam ortasına çekiyor. Netflix'in psikolojik gerilim ve dram türündeki bombası Baby Reindeer gerçek bir hikayeden ilham alıyor ve izleyiciyi sürükleyici bir takıntı girdabına sürüklüyor. Bu hikayenin ne kadar derine gideceğini tahmin bile edemezsiniz. Dizinin başrolünde ve senaryo koltuğunda oturan Richard Gadd, kendi hayatına dayanan bu korkutucu ve etkileyici hikayeyi anlatıyor. Bir komedyen olan Danny, bir gün barda çalışırken Marta adında bir kadınla tanışıyor. İlk başta zararsız gibi görünen bu tanışma kısa sürede saplantılı bir takibe dönüşüyor ve Danny'nin hayatını paramparça ediyor. Bu dizi takıntı, travma ve kimlik arayışını işlerken izleyiciyi sorgulatan bir soru soruyor. Ne zaman yardım tehlikeye dönüşür? Bir sonraki önerim bana göre yılın en iyi tarihi dizisi olan Shogun. Bu dizi sizi on yedinci yüzyıl Japonya'sının ihtişamına, tehlikelerine ve entrikalarına götürecek. Shogun, James Clavell'in kült romanından uyarlanan ve tarih, politika ve insan psikolojisini muhteşem bir görsellikle harmanlayan epik bir dram. Eğer samuray kültürü, taht oyunları ve doğu felsefesi ilginizi çekiyorsa bu dizi de tam size göre. İngiliz denizci John Blackthorne, Japonya sahillerine kazara ulaşıyor ve kendisini yabancısı olduğu bu karmaşık feodal dünyada buluyor. Burada Lord Toranaga ile tanışıyor, Toranaga'nın rakip klanlarla olan ölümcül iktidar savaşının bir parçası oluyor.
Samurayların onuru, ihaneti ve stratejik zekası bir yabancının gözünden anlatılıyor. Üstelik bu hikaye gerçek tarihsel olaylardan esinlenilmiş. Normalde mini dizi olan Shogun yeni bir sezonla devam edecek. Bir sonraki önerim yılın az bilinen güzel işlerinden biri olan The Day of the Jackal. Gerilim sevenler, aksiyon severler bu dizi size ilaç gibi gelecek. The Day of the Jackal, Frederick Forsyth'in efsanevi casus romanından uyarlanan ve sizi koltuğunuza yapıştıracak bir suikast hikayesi. bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı kült filmin modern bir yorumla ekrana geldiği bu dizide bu sefer aksiyon dozajı daha sert, gerilim daha yoğun ve av ile avcının arasındaki çizgi de çok daha ince. Önemli kişilere yönelik bir suikast planı ve bu planı uygulamaya çalışan, kimliği bilinmeyen soğukkanlı bir suikastçı var. Bu suikastçının kod adı Çakal. Onu durdurmaya çalışan güvenlik güçleri ise sadece bir iz bırakmasını bekliyor. Ancak Çakal hata yapmayan, planını adım adım uygulayan bir ölüm makinesi. Tansiyon her bölümde giderek yükseliyor, avcı ve av sürekli yer değiştiriyor. Oyuncu kadrosu da bir hayli iddialı. Mutlaka şans verin. Sıradaki önerim yılın en etkileyici dizilerinden Ripley. Eğer gizem ve psikolojik gerilim türünü seviyorsanız Ripley tam size göre. Bu modern yapım Patricia Highsmith'in unutulmaz romanı The Talented mister Ripley'den uyarlanan yepyeni bir Netflix dizisi ve inanın bana her anı buz gibi bir tedirginlik ve kusursuz bir sahtekarlık sanatıyla dolu. Başarısız ve sıradan bir dolandırıcı olan Tom Ripley, zengin bir adamdan beklenmedik bir teklif alıyor. Oğlunu İtalya'dan geri getirmesi karşılığında büyük bir ödül. Ancak bu teklif Tom'u şatafatlı ama karanlık bir dünyaya sürüklüyor. Bir yandan lüks hayatın tadını çıkarırken bir yandan da kimliğini, hatta gerçekliğini çarpıtarak yalanlar ve cinayetlerle dolu bir örümcek ağı örmeye başlıyor. Ripley'in zekası ve şeytani planları izleyiciyi her bölümde daha da karanlık bir uçuruma sürüklüyor. Sizlere yapacağım bir sonraki öneri ise The Gentlemen olacak. Guy Ritchie'nin tarzını seviyorsanız bu diziye zaten bayılacaksınız. The Gentlemen iki bin yirmi yapımı aynı adlı filmden esinlenen ve suç dünyasını stil, aksiyon ve zeka ile harmanlayan yepyeni bir yapım. Suçun zarafetle buluştuğu, entrikanın hiçbir zaman hız kesmediği bir hikaye sizi bekliyor. Hikayemiz babasından dev bir malikaneyi miras alan Eddie Horniman'ın bu malikanenin altında bir yasaklı madde imparatorluğu olduğunu keşfetmesiyle başlıyor. Eddie bir anda Londra'nın suç lordları, kanun kaçakları ve güç savaşlarının tam ortasında kalıyor. Hayatta kalabilmek için zekasını, stratejisini ve karizmasını kullanmak zorunda. Üstelik bu dünyada herkesin bir planı, herkesin bir sırrı var. Sevgili dostlarım, bu yıl en beğendiğim diziler bu şekildeydi. Büyük umutlarla beklediğim üç Cisim Problemi ve Avatar Son Hava Bükücü beklediğim kaliteyi sunmasa da izlenmesini önerdiğim diğer diziler diyebilirim. Bonus olarak da sizlere Netflix'ten bir mini dizi önerisi olarak The Brothers Sun dizisini de öneriyorum. Bu diziye de bir bakın derim, beğeneceğinizi düşünüyorum. Sizlerin görüşleri ve yorumları da benim için çok değerli. Yorumlarda buluşalım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.